Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Mücevherlerimi satmak istiyorum.
Hepsini mi?
Evet. Değerleri ne kadar öğrenebilir miyim?
Elbette. Siz Safiye Hanım'ın yeğenisiniz değil mi? Ya da gelini.
Geliniyim.
Hı. Girdiğinizden beri bir yerden çıkaracağım diyorum. Simanız tanıdık geldi çünkü.
Öyle mi?
Safiye Hanım'la Musa Bey benim çok eski müşterimdirler. Tabii aynı zamanda ahbabım. Düğününüze gelmiştik eşimle.
Ne güzel.
Safiye Hanım benden almıştı bu kolyeyi. Görünce hatırladım sizi.
Ya.
Neden satıyorsunuz mücevherlerinizi? Yanlış anlamayın, söylemek zorunda değilsiniz tabii.
Aslında tabii ki de satmak değil niyetim. Ee, yani bir hayır kurumu için içlerinden birini bağışlamak istiyorum. Ondan hepsinin değerlerini tek tek öğrenmek istiyorum.
Ha, anladım. Ben o zaman sizin için not edeyim. Çok var çünkü. Buyurun.
Musa, hadi söyle artık sürprizini. Çatlayacağım meraktan. Niye geldik buraya?
Sana güzel bir yüzük almak için geldim. Bak.
İnanmıyorum. Gerçekten mi?
Hı hı.
E, çok tatlısın.
Şşt, ama tamam. Bak hani yolun ortasında yapmayacaktım böyle şeyler.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim, zahmet verdim.
Ne demek? Böyle hayırlı bir işe ufacık bir katkım olduysa ne mutlu bana. Safiye Hanım'a ve Musa Bey'e çok selamlar.
Baş üstüne. Ee, şey, kimse duysun istemiyorum. Hayır işi olduğu için.
Siz hiç merak etmeyin. Benden sır çıkmaz.
Çok teşekkür ederim, iyi günler.
İyi günler.
Musa Baba?
Zeynep?
Oo Musa Beyciğim, biz de tam sizden konuşuyorduk. Bu ne tesadüf.
Ya gerçekten ne tesadüf. Ee, sizi tanıştırmadım değil mi? Ee, Pınar. Bizim büyük kulüpten İsmet Bey'in kızı. Zeynep de gelinim olur. Mehmet'in eşi.
Memnun oldum.
Ben de.
E, hayırdır?
Hiç. Hayır işi.
Ha.
Bir açık artırma için mücevher vereceğim de fiyat aldım.
Ne güzel.
Ben artık çıkayım müsaadenizle babacığım. İşler yoğun bu ara.
Ha, ne kadar güzel, iyi. Peki, ben seni tutmayayım. Evdekilere selam söyle.
Baş üstüne.
Hadi Musa, yüzüğe bakalım.
Buyurun Musa Beyciğim. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Onları da satıyor musunuz?
Yok hayır, sadece onlar.
Hmm. Nasıl yapsak? Hepsine üç yüz bin lira veririm.
Nasıl olur? Daha az önce üç yüz elli bin dediler.
Doğrudur ama benim verebileceğim son fiyat bu.
Beyefendi bakın. Bunlar çok nadide mücevherler. Bunları bu fiyatın çok üstüne satarsınız.
Maalesef yukarısı kurtarmaz hanımefendi.
Peki.
Zeynep Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ben fikrimi değiştirdim. Serayı ipotek ettireceğim. Krediyi almak istiyorum. Ne zaman hazır olur?
Sera'nın değerinin hesaplanması bir iki gün sürebilir. En geç pazartesi kredinizi çekmiş olursunuz.
Tamam. İşlemlere hemen başlayın lütfen.
Tabii. Ortağınızla anlaştınız sanırım.
Ee, evet.